Savaşlar, krizler, salgınlar bir diktatörlük kurmak adına gereken ortamı sağlayabilecek bilinmezlerdir. Halk bu tür ortamlarda güçlü bir figüre boyun eğerek devamında kendi yaşamlarına bile tehdit olabilecek bu yönetimlerin başlarda arkasında dursa da sonrasında yaşayacakları sıkıntılara itiraz edecek bir mekanizma bulamayacaklardır. Salgınlar gerek distopik film ve kitaplarda gerek gerçek hayatımızda en çok karşımıza çıkan bilinmezlerdir. Zombi veya canavarlaştırılan kurgusal salgınlarda da şu an yaşadığımız Covid veya tarihten gördüğümüz İspanyol gribi gibi gerçek virüs ve bakterilerin getirdiği bu salgınlardan sonra da bu tür gelişmeler yaşanmıştır. Peki ya bu hastalık bugüne kadar karşılaşmadığımız bir şekilde bulaşıyorsa? Konuşurken kullandığımız kelimeler anlamlı bir şekilde bir araya geldikleri zaman bize bir şey ifade ederler. Birbiriyle bağlantısı olmayan birkaç kelimeyi arka arkaya kullandığımızda kimse için bir anlam ifade etmeyecektir. İşte buna abuklama denilmiş dizide ve bu anlamsız konuşmalara belirli bir süre maruz kalan kişiler de enfekte olarak abuklamaya başlamış. Peki bir araya geldiğinde belirli bir anlam bütünlüğü olan fakat tümüne baktığınızda hiçbir anlam ifade etmeyen söylemler?
Sen aç gibi değilsin. Ağzına diş var, gözün, yüzün, burnun.
Tamam dişten.
Herkes de var abi. Diş herkes de var burada.
Her şey yerinde. Evet, sen telefonunu göster bakalım bana.
Bu tarz çoğu post apokaliptik yapımlarda çok hızlı yayılan hastalıklar insanları çoğunlukla görünüş ve davranışları ile değiştirerek hasta olmayan insanlar için zararlı ve yok edilmesi gereken bir duruma dönüştürür. Bu yapımda ise böyle bir durum söz konusu değil. Sadece maruz kalanlar abuklamaya, yani anlamsız bir şekilde düşünmeye ve konuşmaya başlıyor. Günümüzde yapılan bir video veya atılan bir tweet 7 milyar insanın anında görüntüleyebilmesine olanak sağlarken hangi bilginin alınacağı tercihi bu 7 milyar insanın elindedir. Peki en fazla etkileşim gösterilen gönderiler en doğru veya en mantıklı bilginin paylaşıldığı alanlar mıdır? Katıldığı bir programda bu dizinin uyarlandığı kitabın yazarı Afşin Kum, Neil Armstrong'un ayda ezan sesi duyduğu bilgisinin aktarıldığını ve halkın %90'ının bu bilgiye inandığını belirtiyor. Kelimeler yan yana geldiğinde anlamlı bir cümle ama bu kelimeler toplamına dışarıdan bakıldığında ve buna inanan insanların bu bilgiyi inanarak, aktararak ve inandırarak oluşturduğu toplum ise işte gerçek hayattaki abuklamanın bir örneği.
Beyler hasta var, hasta.
Bir hastalık olarak mantıklı düşünme ve konuşmanın bozulduğu ve buna maruz kalanların da hasta olduğu bir evren yaratılmış. Başta belirttiğim gibi bu tarz salgınlardan sonra ortaya çıkan baskıcı bir yönetim ise abuklar ile mücadele edebilmek için saçma sapan sebepler öne sürerek adımlar atmış ve atmaya da devam etmektedir. Abuk sabuk ile saçma sapan eş anlamlı deyimlerdir, değil mi? İşte tam olarak bu nedenle de aksiyonun ve olay örgüsünün yanı sıra yapılan en anlamlı işlerden biri olmuş Sıcak Kafa.
Benim gibi düşünmeyen, benim gibi konuşmayan herkesin ortadan kaldırılmasında bir sorun yok. Onlar birilerinin oğlu, kızı, annesi, babası, sevgilisi, dostu olabilir ama önemli değil. Onlar abuklamış, abuk sabuk konuşuyor. Onların ve geride kalanların duyguları bizim için bir şey ifade etmiyor. Bu mantıkla yönetimini sürdüren Salgın ile Mücadele Kurumu, kısaca SMK'nın ise bu soruna tabii ki bir çözüm bulmak gibi bir amacı da olamaz. Çünkü onların saçmalayabilmeleri için abuklara ihtiyacı vardır ve her zaman da olacaktır. Güç de onların elinde olduğu için gerçekten bu hastalık ile mücadele etmeye çalışanların sesi de göstermelik çalışmalar ve şiddet ile kesilecektir. 7.9 milyar insanın yaşadığı dünyada kalabalık ve düzensizlik nedeniyle hastalıkların ne kadar hızlı ve kontrolsüzce yayılabildiğini çok yakın zamanda örnekleriyle gördük. Çok daha kötü sonuçlarını ise izledik, okuduk. Virüslerden çok daha hızlı ve kontrolsüzce yayılabilen cümlelerin insanların hayatlarına ve yaşantılarına virüslerden çok daha tehlikeli bir şekilde etki edebileceğini ise çoğunlukla görmezden gelmeyi seçtik. Ağzımızdan çıkanların bir başkasının hayatını aynı virüsler gibi etkileyebileceğini abartılı bir şekilde görmek, umarım duyduklarımızı kabul etmeden önce bir kere daha düşünmeye ve bir başkasına aktarırken de yaratabileceği sonuçları göz önünde bulundurarak aktarmak yönünde düşünmemize neden olmuştur.